Aydın tarımıyla, sanayisiyle, turizmiyle göz bebeği adeta ülkenin. Ve konu böyle olunca Aydın Ticaret Odası Başkanı Hakan Ülken bakın hem kendisi hakkında hem odalar hakkında nasıl bilgi veriyor.
Aydın ekonomisi denince akla e, kenti tamlananın önüne hangi tamlayanı koyarsanız Aydın ekonomisiyle ilgili doğru bir sonuç elde edersiniz. Yani Aydın hem sanayi kenti, hem tarım kenti, hem turizm kenti, hem enerji kenti, hem eğitim kenti. Ee, yani Aydın'da potansiyel çok yüksek ama e, odaklanma noktasında bir e, noktaya yoğunlaşmış değil. E, bunun e, avantajları ve dezavantajları var. Yani e, avantajı şu, e, dönemsel olarak bir alanda kriz yaşandığı takdirde global veya e, ulusal, e, eğer bir e, noktada fokuslandıysanız oradan çok büyük darbe alabiliyorsunuz. Bu bir avantaj. Dezavantajı ise tabii doğal olarak e, bu odaklanmayı, güç, e, siklet merkezini doğru planlayamadığınız zaman da e, potansiyellerin tamamını hayata geçiremiyorsunuz. Geçmiş, e, bazılarında geride kalıyorsunuz. O nedenle e, Aydın'ımız birçok alanda potansiyele sahip bir incir, çilek, pamuk, zeytin, zeytinyağı, enginar, e, aklınıza gelebilecek çam fıstığı, e, yani tarımsal ürünler noktasında çok zengin bir il. E, bu ürünlerin işlenmiş ve katma değerli bir şekilde ihracatı çok önemli. E, burada e, ilin sekiz yüz milyon dolar civarında bir ihracat rakamı var. Yaklaşık iki yüz elli milyon dolar civarında da bir e, yıllar yıllara sahip değişmekle birlikte ithalat rakamı var. Biz normal şartlarda dış ticaret fazlası veren bir iliz. Ülkede cari açık problemine ve dış ticaret problemine olumlu katkı koyan bir iliz. Bunun içerisindeki sekiz yüz milyon doların da yaklaşık üç yüz üç yüz elli milyon doları da e, gıda ürünlerinin işlenmiş haliyle ihracatından e, elde edilen e, gelirler.
Bunun e, çok daha hem tonaj bazında hem de kilogram fiyatı noktasında yükseltilmesi mümkün. Bununla ilgili de çok yoğun çalışmalar yürütüyoruz. URGE projelerimiz var. Aynı zamanda Aydın Ticaret Odası olarak Aydın incirimizin coğrafi işaret tescilini Avrupa Birliği'nde Türkiye'nin ikinci markası olarak tescil ettirdik. Şu ana kadar Avrupa'da beş ürünümüz tescilli Türkiye e, genelinde değerlendirildiğinde bunun iki tanesi Aydın'dan. Birisi Aydın inciri odamız tarafından tescil edildi. Diğeri Aydın kestanesi, o da borsamız tarafından tescil edildi. E, diğerleri Antep baklavası, Malatya kayısısı ve Milas zeytinyağı şeklinde. E, bunların daha katma değerli ve e, dış dünyadaki raflardaki fiyatının daha da e, yüksek olduğu dönemleri elde etmek adına az önce ifade ettiğim gibi hem URGE projelerimiz hem coğrafi işaret tescillerimiz hem de dış ticaret e, ofisimizin yoğun çalışmaları devam ediyor. Aydın'da yedi tane O S B'miz var. O S B'lerimizin e, birçoğu yüzde yüz dolulukta ve genişleme alanları ile ilgili çalışmaları e, devam etmekte. E, en büyük sorunumuz tabii tarımsal arazilerin, birinci sınıf tarım arazilerinin yoğun olmasından mütevellit. E, O S B'lerin genişleme alanları ve yeni O S B alanlarının tesis edilmesi çok da kolay değil. Verimli topraklar üzerindeyiz. Doğal olarak hem toprağımızı korumalı, hem çevremizi korumalı, hem de aynı zamanda sanayimizi geliştirmeliyiz. Bu noktada doğru çalışmalarla, doğru fizibilitelerle O S B'lerimizi genişletmeye gayret ediyoruz. Yanı sıra ihtisas O S B'lerin çalışma süreci devam ediyor. Hem odamız hem valilik tarafından. Yine tarıma dayalı gıda ihtisas O S B kuruluşunu yaptık. O S B'nin müteşebbis heyeti hazırlandı. E, jeotermal kaynaklı e, sıcak suyun serada kullanılması vasıtasıyla bir organize sera bölgesi oluşturuyoruz. Bunun gibi e, butik O S B'lerin de e, çalışmaları devam ediyor. Ve Türkiye Odalar Borsalar Birliği bir milyon sekiz yüz bin üyenin bulunduğu Türkiye'nin en büyük çatı örgütü iş dünyası özelinde. E, Odalar Birliği'nin e, yönetim kurulunda bugüne kadar e, hiç aydınlı olmamış. İlk aydınlı benim. iki bin on beş iki bin on altı yılından itibaren. E, işin merkezinde e, tüm sorunları hem hükümetle hem Ankara'daki bürokrasiyle çözmeye gayret eden bir e, çatı kuruluşun yönetim kurulunda olmak o ilin problemlerini de daha kolay e, iletmek ve çözüm noktasında e, çaba sarf etmek için büyük bir avantaj. Bunu da değerlendiriyoruz.